İşte bu direksiyon yanında e, iki tane vida var, böyle çevirdiğimiz zaman ortaya çıkar. Bir de sol tarafta var. Onları sökerek başlayacağız. Burayı böyle açtıktan sonra, şimdi burayı böyle açtıktan sonra bakın şu kablo, bakın bu taraftaki şu kablo, e, sarı üstü kırmızı, pardon kırmızı üstü sarı. Bu bizim e, kısa farlarımızı yakıyor. E, buna biz e, bunun üzerine soyup bir kablo bağlayacağız. Bu kadar işlem. İşlem yapacağımız, işlem yapacağımız kablolara ulaşmak için bu, bunu ve bunu sökeceğiz. Bunu kaldırdığımız zaman zaten buradan şu taraftan çekerseniz gelir. Bu da aynı şekilde burada bir, bir tane bir tane vidası var şurada. Onu açacağız. Kendinize çekeceksiniz, bu kadar. Onun dışında bir pürüz yok. Şimdi son kez e, bağladığım kabloları göstereceğim. Şimdi bakın kırmızı buraya, buna, e, kahverengi şurada bakın. Şurada mavi üstü kırmızı bir kablo var bakın. İkinci sırada. Şu buna bağlanacak. Ee, eğer hem açarken hem yansın, hem açarken hem kapatırken belli bir süre yansın, yani on saniye yansın derseniz e, göndereceğim diğer kabloyu buna bağlayacaksınız. Bu ayrı bir kablo. Unutmayalım. Daha sonra bunu yerine takalım. Bir altındaki sokette e, turuncu kabloyu da bu en sağ üsttekine bağlayacağız. E, şase burası. Ben bu iki kabloyu hazır gönderdim zaten. Şase de burası. Bunu da siyah ve mavi üstü siyahı da buraya bağlayacağız. Bitecek. Yani siz aslında sadece siyah buraya bağlayacaksınız. Mavi üstü siyah. Ben halledeceğim onu. Ben otomatik far sensörünü buradan verdim. Şöyle. Şu kenardan hemen çıkardım. Bakın burası boş zaten, hemen şöyle. Bakın şu aralık. Bu aralıktan aldım. Böyle şu kablodan yukarı çıkardım. Sonra zaten burayı açması çok basit, inanın. Şöyle şuradan çekseniz gelir. Ee, buradan yukarı aldım sensörü. Daha sonra sensörü buradan aldıktan sonra kablosunu ben uzattım. Kablosu kısa geldi burası için. Ee, böyle de kapanıyor hemen kolayca. Sonra sensörü şöyle şuralardan içeri ittim kablosunu ve buraya bıraktım. Bakın hiç görüntü kirliliği de yaratmadı. Hatta belli bile değil. Ee, orada bıraktım. Birazdan testini yapacağız. Şimdi testini yapacağız. Kontağı açıyorum. Ee, sensör kontak açıkken, yani sadece araba çalış, çalışıyorken çalışır. Şöyle bakın, buraya elimi koyacağım. Elimi koydum, çektim. Bakın söndü. Elimi koydum. Yandı. Çektim. Söndü. Ee, bu şimdi şey deneyelim bir de.
Ee, follow me özelliğini deneyelim. Şimdi kapıları kilitleyeceğim. Kapıları kilitledim. Bakın hemen kısalarımız yandı. Şimdi açtım. Açınca da yine karşılamasını yaptı.